Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan sizlerle birlikte YouTuber'ları arayacağım. Yine YouTuber'ları arayacağım. Dünkü içeriği çok sevdiniz çünkü. İzlenmesinden anladım. Tamı tamına 48 görüntüleme aldı bir gün içerisinde. Bu da benim için çok büyük bir başarı. Şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? İlk PewDiePie'yi arayacağım. Sonra Ronaldo'yu arayacağım. Sonra Ronaldo da bir YouTuber. Ronaldo'nun da bir YouTube kanalı var. Sonra Ronaldo'yu arayacağım. Sonra nasıl desem Enes Batur ararız. Sonra şey ararız. Kafaları ararız. Cihan Albayrak ararız. Ya bir şeyler yaparız ya. Şimdi ilk PewDiePie'yi arıyorum. Hemen başladım. Tamam, okey. PewDiePie'yi reddettiler. Yani PewDiePie'yi arayamıyorum arkadaşlar. Hatta sizin için bir daha deneyeceğim. Çünkü adamın 21 milyon tane takipçisi var Instagram'da. O yüzden bunu arayamıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer YouTuber'a geçelim. Bu da Kafalar. Ve arkadaşlar şu anda Kafalara geçtim. Bunların da 1 milyon tane takipçisi varmış. İlk önce yazıyorum. Merhaba abi diye bir mesaj gönderdim. Tamam. Tamam. Şimdi direkt arıyorum. Kafaları da aramadı. İki kez daha arayacağım. Bir daha arıyorum. Bu son. Maalesef açmadılar kafalarda. Yani arama yapılmadı kafalarda. Şimdi arkadaşlar hangisine geçelim? Cihan Albayrak'a geçelim. Şu anda Cihan Albayrak'a geçtik arkadaşlar. Onun da 568 bin tane takipçisi var. 84 tane de gönderisi var. Merhaba abi yazıyorum. Merhaba abi yazıyorum. Tamam. Aranıyor arkadaşlar. 3 10 saniye daha çalacak, sonra kapatacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tamam. Aramıyoruz arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü adam arkadaşlar, adamı rahatsız etmeye de hakkım yok. Hatta bir kez daha arayacağım. Bir kez daha arıyorum.
Neyse maalesef Cihan açmadı arkadaşlar. Şimdi kime geçelim biliyor musunuz gençler? Cihan Albayrak'ı aradık. Kafaları aradık. Sonra Enes Batur'u aradık. Şimdi yok, Enes Batur'u aramadık. Enes Batur'u aramadık. PewDiePie'yi aradık. Şimdi Enes Batur'u arayalım. Sonra arkadaşlar Ronaldo'yu arayalım. Tamam mı? Şimdi ilk önce Enes Batur'u arıyorum. Evet arkadaşlar, Enes Batur'a geçtim ve merhaba Enes abi demiştim. Arıyorum arkadaşlar. Enes Batur'u arama yapılmadı. İki kez daha arayacağım. Bir kez daha deniyorum. Tamam, açmadı Enes Batur'da. O yüzden arkadaşlar şimdi Ronaldo'ya geçeceğiz. Sonra ise arkadaşlar Messi, sonra Neymar'a geçeriz. İlk Ronaldo'ya geçiyorum. Ha yok, Messi ile Neymar'a geçemeyiz çünkü onların YouTube kanalı yok benim bildiğim kadarıyla. O yüzden sadece Ronaldo'yu arayacağım arkadaşlar. Bir de şeyi arayacağım. Ronaldo ve YBJ'yi arayacağım. Ronaldo yok, YBJ'yi aramayacağım ya. Ronaldo ve Ece Naz Uçer'i arayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda Cristiano Ronaldo'ya geçtim. Ve gençler hello yazacağım ilk önce. Hello yazdım. Ve arıyorum arkadaşlar. Yapılamadı mı? Nasıl yapılmadı ki? Ha, galiba yüksek takipçisi olan insanlara arama yapmıyor. Anladım, anladım. Bir kez daha arayacağım. Tamam. Ronaldo'yu da bırakalım. Sıradaki YouTuber kim olsun biliyorsunuz mu arkadaşlar? Ece Naz Uçar. Ece Naz Uçar. Bir de arayalım arkadaşlar. Bir saniye, ben geliyorum, 2 dakika gideyim. Şöyle bir su içeyim geleyim.
Geldim gençler. Oh be. Rahatladım ya. Suyumu içtim geldim. Neyse. Şimdi Ecenaz Üçer'i arayacağız. Sonra ise arkadaşlar. Yok aramayız. Şimdi Ecenaz Üçer'de sıra. Hadi hız kesmeden başlayalım. Arkadaşlar Ecenaz Üçer'e geçelim. Tamam, Ecenaz Üçer'i de arayacağız şimdi arkadaşlar. İlk önce bu videoya sizlerden kaç like bekliyorum biliyor musunuz? 5 like bekliyorum. Arkadaşlar İnşallah 5 like atarsınız diyorum. Bu arada bu videom 8 dakika olacak gençler. Çünkü ben bildiğiniz üzere genelde videolarımı 8 dakika ve üzeri çekiyorum. Bazı videolarımı 7 dakika üzeri, yani 7 dakika gibi ya da 20 saniye gibi videolar atabiliyorum. Ama onlar troll videolar. Yani gerçek videolarım, yani benim şahsen çektiğim, değer vererek çektiğim videolarım 8 dakika ve üzeridir. Arkadaşlar her videoma değer veririm. Ama 8 dakika üzeri videolara daha fazla değer veriyorum diyorum ve arkadaşlar şimdi Ecenaz Üçer'i arıyoruz. Tamam, bir arayalım. Abi şu tipe bak ya. Giyeceğim bir gusül abdesti alsam. Neyse arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ecenaz Uçar açmadı. Son bir kez ben sizin için Ronaldinho'yu arayacağım. Ronaldinho. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 54 milyon takipçisi var. Ve 2500 gönderisi var. Hello Ronaldinho. Dinho. Ronaldinho. Tamam, şimdi arama açılsın. Bir Ronaldinho'yu arayacağım. Neyse, arama yapmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir sürü kişiyi aradım. YouTuber'ları aradım. Futbolcuları aradım. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bu arada arkadaşlar Instagram'ıma da hala takip etmiyorsanız takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Hatta size de şuradan göstereyim. Emir Taha 1855. 50 tane takipçim var. Bakın hatta şu fotoya bir baksanıza. Neyse. Görüşürüz diğer videomda. Bay bay.